Bu hafta oynanacak Manchester City Brighton maçı tahminiyle sizlerle birlikteyim. Manchester City geçtiğimiz hafta ligde tek yenilgisini Liverpool'a karşı deplasmanda bir sıfır yenilerek almıştı. Bu yenilginin acısını bence bu maçta çıkartacaklardır. Hafta içi maç oynamadı ve dinlendiler. Ligde evinde henüz mağlubiyeti yok. Çok gol atıp az gol yiyorlar. Lider Arsenal ile aralarında dört puan var. Pep'in ekibi sahaya mutlak galibiyet için çıkacak. Konuk ekibe baktığımızda hafta içi evinde oyunu domine etseler de bitirici vuruşları yapamadıkları için zayıf rakibi Nottingham Forest ile sıfır sıfır berabere kaldı. Taraftar için gerçekten hayal kırıklığıydı. De Zerbi önderliğinde dört maçtır galip gelemiyor ve üç maçtır Brighton gol atamıyor. Gol vuruşlarında eksikler. Bu maçta da işleri çok zor. City'nin evinde handikaplı kazanmasını bekliyorum. Herkese iyi haftalar.